Beni dinle.
Merhaba. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Biliyorum Sanskar. Bunları Ragini'yi yenmek için yaptığımı sanıyorsun ama bu doğru değil. Bunları bizim için yapıyorum ben. Lütfen, lütfen sakın bunu yapma. O günü hatırla. Küçük başarımızı kutlamak için birlikte çikolata yemiştik. Ya da Diwali bayramında bana verdiğin hediyeyi hatırla. Onları hatırlıyor musun bilmiyorum ama her biri benim için çok özeldi. Gülerken gözlerinin ışıldaması gibi. Sana yaklaştığımda kalbinin hızlanması gibi. Ve bana bakarken gözlerinin içindeki sevgiyi görmem gibi. Hepsi benim için çok özel. Seni gerçekten seviyorum. Seni seviyorum. Lütfen aç bana kapıyı. Kapının önünde seni bekliyorum çünkü. Aç bana kapıyı. Kapının önünde seni bekliyorum çünkü çünkü.
Swara, Swara, Swara.
O gitti.
Ve onu gönderen sendin. Bak Sanskar, o uzağa gitmedi. Ve onu hala arayabilirsin.
Müzik akademisi kapalı. Swara oraya nasıl gidebilir? Sanırım intikam almamdan korkuyor. Bu yüzden gelmedi.
Bak, Şermişta partiye geldiğinden beri yüzünde sadece korku ifadesi görüyorum.
Önemli değil babaanne. Fotoğraf hala bizim elimizde. Swara istese de bir şey yapamaz. Bugün babam Maheshwari'nin sırrını ortaya çıkaracağız. Ondan sonra Swara bir şey yapamaz. Ve herkesin önünde onu rezil ettikten sonra intikamımız bitecek.
Affedersiniz.
Buyurun. Kimi görmeye geldiniz?
Aa, şey, aslında ben Bayan Kaveri ile...
Tamam, Kaveri Roy'u görmeye geldiniz yani. iki yüz üç numaralı odada kalan bayanı görmeye geldiniz.
Aa, evet, evet, o.
Tamam, aslında burada açık bakiyesi var. Biz de şimdi onu aramak üzereydik.
Aa, ben de ona para vermeye gelmiştim zaten. Siz hemen faturayı hazırlayın da ben ödeyeyim.
Tamam efendim, iki dakika.
Tamam. iki yüz üç numaralı oda.